Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İsviçre'den Coşkun. otuz yedi Coşkun Yavuz kanalına hoş geldiniz. Bugün bir arkadaşımızın yanına misafirliğe geldik. İnşallah arkadaşımızın kuşlarını tanıtacağız size. Burası İsviçre'nin Sankt Gallen kantonu. Önce biraz manzarayı göstereyim size. Burası kardeşimizin hedefi. Tabii biraz hedefi yüksek. Yok yok içmiyorum, sağ ol Osman'ım. Kardeşimizin mekanı burası. Burada posta kuşları besliyor. Bu yan tarafta da oyun kuşları var. Birazdan kendisiyle tanıştığımızda kendisi daha iyi anlatacaktır.
Uğraşıyorlar. Daha ben de bahçe bahçe şey yaptım. Bu şeyi şey alacağım.
Oturduğu yerin arka tarafı orman arkadaşlar.
He, çok güzel şey yapmayı planlıyorum.
Oyun kuşlarını burada uçurmak maalesef biraz problemli oluyor.
Aynen, bayağı yüksek. Kuşlar şey postalar oraya.
Kendisinin anlattığı kadarıyla tabii. Karşı taraf da orman. Osman'ım gel bakayım kardeşim.
Buyur Coşkun abi.
Videoda kendini bir tanıt kardeşim.
Abi ben Osman Siverekliyim işte. Ya İsviçre'de gördüğün gibi burada bahçemizde hobi alanımızla uğraşıyoruz.
Çok.
Abi görüyorum burada posta kuşlarım var abi. Ya yan tarafta da oyun kuşlarım var.
Ama Osman ben ben daha önce seni tabii seni daha önceden tanıdığımız için biliyorum. Sen daha önce bize e, oyun kuşlarına merakın olduğunu söylemiştin. Peki posta kuşlarına nereden sardı bu merak?
Abi post postala, postayı da abi benim bir tane şey arkadaştan dolayı şey yaptı ya, o, o hobim de bir tane arkadaştan kaynaklanıyor. Hani hani arkadaş sayesinde diyeyim Coşkun abi.
Ama senin ben demin gördüm postaların genelde beyaz.
Beyaz abi. Hani şimdi bu beyaz postaları şeyde genelde hani mesela yem mem alıyorsun. Hani İsviçre'de yem olsun, ilacı olsun, o olsun, bu olsun, her şey pahalı. Ben bu posta, beyaz posta kuşlarını böyle hani düğünlerde uçurmayı planlıyorum. Şimdiye kadar iki üç defa uçurdum. Şimdi hani biraz gelir elde edip o gelirle de hani kuşların bütün masrafını geliyor abi.
Peki verdiğin posta kuşları geri geliyor muydu?
Hepsi geri geliyor.
Ha, maşallah. Peki görelim şu posta kuşlarını ya.
Aynen. Abi istersen kapının önünden biraz şey yap, kapıyı açayım bir
Tamam.
çıkış yapsın abi.
Bunlar erkekler değil mi?
Abi bu şey postaların hepsi şey e, karışık, içerideki şeyler erkek. Bir de yavru posta var orada. Bu içeride kalanları görüyorsun değil mi?
Ha, burada bak oyun, oyun kuşlarından da var.
Yok. Bunlar şey abi hep erkek. Şimdilik şey yapmıyorum, çiftleştirmiyorum.
Ama maşallah çok güzel gözüküyorlar ya. Ben de posta kuşlarını seviyorum da ben daha çok o maviyle o çakmaklı tipleri var ya. Onları da onları daha çok seviyorum.
Aynen. Onlardan iki tane var sadece ya.
Onlar uçuyor mu?
Onlar uçuyor abi, onlar da dışarıda şimdi.
Nereye gitti onlar?
Onlar gelir şimdi abi, burada.
Ben göremiyorum şahsen.
Yok şu hava rüzgarlı ya.
Aa, daha aşağıya daldılar.
Hava rüzgarlı oldu.
Evet, bu arada da arkadaşlar hava bir hayli rüzgarlı. Abi korkmayacağın kuş tipleri bunlar ya. Oyun kuşu gibi olmuyor.
Aynen abi, bunları bir saldın mı bir saat, bir buçuk saat. Hani keyiflerine göre şey yapıyor.
Peki bu hedefe geliyorlar mı?
Bunlar abi şey yani yemle şey yapıyorsun, hedefe indiriyorsun onları mesela.
E şu anda aç mı bunlar?
Yok fazla aç değil.
O hangisi birinde ama.
Onlar şey abi.
Ha, geliyorlar bak.
Şu ikisi, şu ikisi iki tane var sadece burada. Bir köşede bizim mesela onların üstünde yuva yapmışlardı. Ben de onlar daha dün bu tarafa çektim. Yani hani yerlerine geliyorlar.
Ha, yuvalarına dalıyorlar yani.
Aynen aynen. Dur onların da şeyi var, biri var da biri nerede?
Bu senin bu taraftaki kümesinde de oyun kuşları var değil mi Osman?
Aynen burada da şey oyun kuşları var.
Onlara da bir bakalım.
Bu iki tanesini alayım.
Giriş tarafı biraz dar ama oranın. Bak kilisenin çanı da çalıyor.
Vallahi imkanlar bu kadardı ya burada.
Yok hayır şey değil. Kapıyı kapıyı dedim yani.
He aynen.
Ha o.
Girişi çıkışı rahat olur. Ne güzel yani.
Bunlar yavru değil mi?
Yok abi ikisi de şey ya, dişi yani hani uçmuş kuşlar ikisi de. Yavruyu şimdi hava çok şey ya, rüzgarlı ya.
Keşke onları kaldırmasaydın ya.
Atmaca gelir diye şey yapıyorum abi.
Keşke onları kaldırmasaydın.
Niye abi?
Abi hem rüzgar var hem burası.
He yok rüzgardan dolayı şey yapma abi, sıkıntı yok. Dur postaları indireyim abi.
Bak sende sarı posta da var ha.
Aynen abi, sarı postam iki taneydi maalesef. Bundan iki hafta önce atmaca bir tanesine vurdu ya.
Postalara da şey yapıyor mu? Vuruyor mu?
Oo vurmam abi.
O şimdi o şeye, düdüğe geliyorlar mı?
Gelirler abi.
O maşallah.
Ama şimdi yeni saldığım için abi bunlar şey yani hani şey oyun kuşu gibi değil abi, uçmaya doymuyorlar yani hani şimdi yeni saldım ya.
Sen bunları peki günlük salıyor musun? Yok.
Her gün salıyorum abi, her gün.
Her gün.
Ben salmasam oğlan salıyor. Her gün.
Ulan kaç yaşında ki?
altı yaşında abi.
Maşallah.
Oğlum. Ay maşallah ha.
Mesela şimdi düdüğü çalıyorum ya evin etrafı bak.
Ya bunlar insanın kafasını da döndürüyor ya. Yok şey, mekan hoşuma gitti ya. Ama işte çok ormanlık var ya. İnanılmaz ormanlık var.
Aynen abi, arka tarafı şey komplesi ormanlık ya.
Zaten demin Sinan'a da söyledim. O sıkıntı bence yan taraf değil, o arka taraf.
Aynen aynen bayağı şey ya.
Çünkü o taraftan geldiği zaman göremezsin ki. Nasıl göreceksin? Baksana.
Aynen.
Ya görsen de ne olacak? Burada uçup yakalayacak hali yok ya.
Yani.
Aynen ha, istersen buraya par parlak indirelim belki yani hava rüzgarlı oynayamaz da.
Yapacağını yine yapar.
Bir deneyelim mesela, bu oynama ihtimali var bunun.
Şu yan taraftan çekelim de. Nasıl Sinan, mekan güzel değil mi?
Güzel ya, mekan çok güzel.
Evet, geldiler.
İşte geliyor abi.
Bak bu o Arap fena değil. Bak ayna kuyruk Arap fena değil.
Aynen.
O dişiydi değil mi?
Dişi aynen. Abi hava bayağı rüzgarlı yani, yoksa bu diğeri de orada yapardı yani.
Çok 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 rüzgar, çok rüzgarlı ya. İnşallah videoda rüzgar sesi çıkmıyordur.
Baksana hayvan şey yapmak istiyor.
Maşallah kardeşim, emeğine sağlık. Güzelmiş.
Dişi bayağı azmış, gördün mü? Direkt şey yaptı.
Güzel güzel maşallah.
Aynen.
Ya Arap'la beyaz kuşlarına benim ayrı bir sempatim var. Oyun kuşlarında.
Mavileri bir çıkarsan ya bunları.
Abi çıkarayım abi buralardan.
Abi yaparken şey Kapı işi de biliyor, belli bir durum vardır o yüzden.
Aynen aynen doğru diyorsun abi ya.
Bak o postanın birisi direkt hedefe geldi, gördün mü? Bak bak bir tanesi daha hedefe geldi.
Tek bir tek önemli.
Ama işte dediğim gibi Osman, o hedefi bir dediğin gibi bir kırk elli santim aşağıda olsa daha iyi olurmuş.
Bunlar size gelecek abi. Aynen aynen abi doğru diyorsun ya. Bir de burada bir tane şu var abi. Bu da şeye bağlı abi. Bir tane abi. Hastalığı var ya.
Aha. Sen
Abi değil mi? Aynen yani yoksa çok şey kaliteli bir dişiydi ya.
O boz nereden geldi?
Abi bunu bir tane arkadaş hediye etti ya, Omet Bırak.
O sıka girmiş ama.
Aynen bayağı sıka girdi ya. Yazık oldu hayvana.
Ya tabii oyun kuşunu uçurmayınca maalesef o sıkıntı var.
Aynen bugün de
İçerideki ne burada?
onlar şey yapacak. Şu aynen o şey oradakinin aynen bak oradaki yavrusu bunların yavrusu.
Ha, eşi de var ha.
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar mekan böyle.
Aleykümselam abi.
Çok hoşuma gitti.
Şükür Allah'a, ne yapayım abi, bir ziyarete geldim onun yanına. Bir arkadaşı ziyarete geldim onun yanındayım. İş arıyoruz abi. Şükür olsun. Güvercin güvercin ya.
O sağda uçan sağda uçan yavru şey Coşkun abi.
Estağfurullah abi, ne demek?
O size gelecek.
Bu sağda olan mı?
Aynen yok o şey bak şimdi alttan uçuyor.
Maalesef öyle abi.
Daha hani fazla şey nefesi açılmadığı için aynen uç, uç şey yapamıyor.
Ha, şu aşağıda.
Hani hedefini daha
Anladım.
Durum abi.
yeni yeni tanıyor.
Durum işte.
Yo yo hoşuma gitti ya maşallah.
Bilmiyorum sen.
Tabii bu alt taraf basık olduğu için kuşlar buradan kalktı mı direkt aşağı binaların olduğu yere doğru kayıyorlar.
Aynen. Aynen öyle abi.
Çünkü burası biraz yukarıda kalıyor.
Benim çakmaklı dişiydi getirdim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoyu seyret, beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Videolarımızın devamı için bu çok önemli.
Abi evde evde. Şu an çalışmıyorum ben evde. Vallahi abi şu an ona şu abi fazla telefonu alamıyor zaten. Yani ta, çünkü ben amcamlar bile onunla kontağa girmiyor. Direkt beni arıyorlar.
Şimdi şöyle bu konuda biraz biliyorsun hassas konular. Şimdi herkese aynı şeyi anlatmaktan amcamın o da üzülüyor yani hep aynı konuyu anlatmaya. O yüzden pek telefonları almıyor yani.
Osman, bizi mekanına kabul ettiğin için teşekkür ederiz kardeşim.
Ben teşekkür ederim abi, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Var mı son bir söyleyeceğim bir şey kardeş?
Her zaman. Abi bütün kuşçu camiasına selamlar buradan abi.
Vallahi abi istiyorsan bir ara ama yani alırım almazım bilmiyorum çünkü diyorum ya.
Buradan biz de herkese selamlar, saygılar gösteriyoruz, gönderiyoruz.
Türkiye'dekiler kardeşleri telefonu bile almıyor yani.
Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.
Öyle abi işte yani durum bu.